Terörsüz Türkiye diyorlar. Zaten çocuklarımızın haberini yeni almış kadar üzüldük. Ama ne yazık ki Pervin Mundar mı Buldar mı bilmiyorum soyadını. O Atatürk'ün kurduğu koltukta oturup koltuğu fır döndürüyor. Milletvekillerine parmak sallıyor. Ey Pervin Buldan diyorsun benim kocam da öldü. Ben çocuklarımı helal lokma yedirdim. Uyuşturucu paralarıyla beslemedim. Haddini bil, senin de ne olduğunu biliyorum. Sen kimsin ki Türkiye'nin geleceğini düşünüyorsun? Sen kimsin? Senin amacın o koltukta oturup kutsal milletvekillerine baş parmak sallayıp tehdit etmek. Ben de seni tehdit ediyorum buradan. Hakkın yoktur. İn o koltuktan aşağı. Layık değilsin oraya. Sen cahil misin? Okumadın mı anayasayı? O koltukta oturan tarafsız olduğunu bilmiyor musun? Çatır çatır konuşuyorsun, parmak sallıyorsun, tehdit ediyorsun. Gel çık karşıma. Gel adalet masasına yüreğin varsa. Ama gelemezsin. Sizi başkaları yönetiyor. Avrupa, Amerika yönetiyor sizi. Çünkü İsrail emir vermiş. Bu saate kadar, bu aya kadar, bu yıla kadar bunu çözeceksiniz. Çözmüyoruz, çözemeyeceksiniz. Bu burada bitecek.